Kendime İyilik Yapasım Var podcastlere hoş geldiniz. Bugün size çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Duymuşsunuzdur Lucky Girl sendromu ve bunun birazcık bilimsel yanına aslında bakacağız. Çünkü bununla alakalı araştırmalar yapılıyor. Ve sosyal medyada zaten çok gün görmüşsünüzdür ve tabii ki bu da maalesef yine yanlış anlaşılıyor. Ee, yani ben kimim? Önce onu söyleyeyim, öyle başlayayım. Ben Nisan ve aslında bir öğretmenim ama daha sonrasında sosyal duygusal öğrenme, mutluluk psikolojisi ve N L P eğitimleri aldım. Ve, e, bunların sonucunda artık bu şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla kendime iyilik yapasım var. Podcast'leri bazen sizi uykuya hazırlarken, bazen siz yoldayken, bazen de hani gündelik işlerinizle ilgilenirken sosyal duygusal öğrenme ile ilgili bazı bilgileri edinebilmeniz için kaydediliyor. Eğer böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız eğer beğenirseniz seviniriz ve böyle de dilim dolanmadan önce hemen, burada bir metin yok, böylece konuşuyoruz. Samimiyetimiz olduğuna inanıyorum. Şimdi böyle popüler bir konu aslında, hemen konumuza geçelim. Lucky Girl sendromunu duymuşsunuzdur herhalde. Yani şanslı kız. Ee, sadece tabii ki de kadınlar için geçerli bir şey değil, erkeklerin de dahil olabileceği bir şey. İşin özünde şu yatıyor aslında: ben ne istesem olur. Yani ben, e, kendime her şeyi çekebilirim. İşte bütün dileklerim benim kabul olur, gerçekleşir gibi bir bakış açısı. Biz buna birazcık bilimsel olarak bakacağız, biraz inanç açısından bakacağız, nasıl gerçekleştiğine bakacağız. Öncelikle baştan şunu söyleyeyim, moralinizi de hiç bozmak istemiyorum ama şans denen şeyin sadece yüzde on, en fazla yüzde on hayatımızda rol oynadığı anlaşılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya insanlar işte şöyle böyle şans oyunlarını oynuyorlar da kazanıyorlar. Evet ama sürdüremiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla illaki o şans dediğiniz şey doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişilerle olmakla alakalı bir şey belki ve o fırsat karşınıza geldiğinde değerlendirebilecek şekilde önceden hazır olmakla alakalı. Yani bilmiyorum, bir milyon kişi kazandıysa bugüne kadar böyle büyük ikramiyeler falan filan, onlardan eminim çok azı onunla bir şeyler yapmayı başardı gerçekten. Onu büyütmeyi, onu sürdürmeyi başardı. Şimdi gerçekten şanslı olduğumuza inanırsak bu gerçekleşiyor mu? Şöyle bir deney yapılıyor, sosyal deney. İnsanlara tabii ki Amerika'da yapıldığı için ortada bir beyzbol sopası var. Deniyor ki bu beyzbol sopası şanslı ve atışlar yapılıyor. Şanslı denen gruptaki kişiler topu, topa vurabiliyorlar, yani karşılayabiliyorlar. Karşılama oranları oldukça yüksek. Diğer gruba hiçbir şey denmiyor.
Sopayla alakalı. Onlar da kaçıranlar daha fazla oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki denk gelmiştir. Hayır, bunların hepsi sıradan insanlar ve hiçbirinin hiçbir alakası yok beyzbolla. Yani daha önce hobi olarak falan da oynamış insanlar değil. E diyeceksiniz ki yetenekli, yani bütün yetenekler de bir araya gelmemiştir. Tamam. Başka bir şey var. Başka bir deneyde de bir sınıftaki çocuklara deniyor ki siz, şansla alakası yok tabii, siz çok başarılısınız, o yüzden proje sınıfı olarak sizi bir araya getirdik. Diğer sınıfa da bunlar tembel öğrenciler deniyor. Ve sonra not ortalamalarına bakılıyor. Bir ay içinde siz çok başarılısınız, proje sınıfısınız denen öğrencilerin notları yükseliyor. Halbuki hepsinin aslında aynı durumu ve siz başarısızsınız denen, yaramaz olduğunuz için bir araya toplandınız falan denen sınıfın da notları düşüyor. Yani burada gerçekten bu abrakadabra var ya, yani söz gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla bazı ünlü insanlar diyor ki benim bir şanslı, aaa, tişörtüm vardı, işte her, eee, görüşmeye giderken önemli toplantılarımda onu giyiyordum. Doğru, doğru olabilir. Ve bu psikolojik olarak bir pekiştireç olarak, yani bir güçlendirici olarak kullanılıyor. Bugün şanslı kalemimi alıyorum, kesinlikle bu sözleşme çok güzel olacak ve işte istediğim maddeleri ekletebileceğim ya da benim lehime olacak gibi insanlar kendilerini şartlayabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? İnanın zihin bir şeyi kabul ettiğinde birincisi o şekilde davranıyor. Yani siz birine sen bunu yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın diyorsunuz. O kişi buna inandığı an gerçekten yapamıyor. Öğrenilmiş çaresizlikle de alakalı bir şey anlatayım. Filleri bilirsiniz. Yani yavrularını bağlıyorlar ağaca. İlk başta filler böyle kurtulmaya çalışıyor tabii, ayaklarından bağlılar, kurtulamıyorlar. Sonra duymuşsunuzdur bu hikayeyi. Sonra büyüyorlar. İstese ağacı söker ama daha önceden küçükken denemiş denemiş başarısız olmuş ya. Artık denemiyor. Koskoca fili öyle köpek bağlar gibi bir ağaca bağlayıp gidebiliyorsunuz. Ve o kadar denemiş ve olmamış, başarısız olmuş ki bir noktadan sonra artık ben bunu yapamam algısı oluşuyor. Zihinlerimizde de genel olarak, çünkü zihin genelde negatif olanı daha kolay tutuyor. O da sizi aslında güvende tutmak için yapılan bir şey.
Ne oluyor biliyor musunuz? Ben başarısızım, ben başarısızım dedikçe daha başarısız hale geliyoruz. Ben yapamam, ben yapamam dedikçe daha onun artık bir şekilde tutsağı haline geliyoruz. Ne zaman ki ya acaba mı diyoruz, bir bakıyoruz aslında eskiden yapamadığımız şeyleri biraz biraz yapabilmeye mi başlıyoruz ya? Peki bunun tam tersi bir süre sonra sen yaparsın, ben inanıyorum sana denirse ne oluyor? O zaman da çok ilginç bir şekilde yapabilmeye başlıyoruz. Ve bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Bir sürü sosyal deney var. Az önce anlattıklarım sadece iki tanesi. Bazen ailelerimiz bizi birazcık da korumak için işte hayal kırıklığına uğrama, öyle geçinemezsin, öyle yapma, böyle yapma diyerek aslında pek çok kişinin yeteneklerini, pek çok kişinin olası iyi kariyerlerini maalesef etkilediler. Dolayısıyla hep diyoruz ya bu yaştan sonra öğrenemem. Böyle bir şey yok. Bu yaştan sonra öğrenebilirsiniz. Hangi yaştasınız bilmiyorum. Benim şuna yeteneğim yok diyorsanız, size böyle söylendiyse ama yüreğinizde bir şey yapmakla ilgili bir istek varsa onu basitlik ilkesini unutmadan en basit haliyle size fazla para harcatmayacak, zaman harcatmayacak, kaynaklarınızı tüketmeyecek şekilde başlayabilirsiniz. Ve bilim diyor ki peki, N L P burada yani devreye giriyor. Şimdi birisi bana sen başarılısın, bak ya da bu şanslı beyzbol sopası dediğinde beynim bunu gerçek olarak algılayıp kabul edip beni gerçekten başarılı kılıyorsa, gerçekten ben o topa vurma yani yüzdem artıyorsa benim, ben bunu kendi kendime yapamaz mıyım? Bunu soruyorlar. Ve sonra bakıyorlar, evet yapabiliyorlar. Birincisi, yapılamayan şeyleri daha önce başka bir kayıtta daha söylemiştim. Jimnastikçilere falan bakın, yapamadıkları hareketleri önce zihinlerinde gerçekleştirirler, sonra yaparlar. Çünkü eğer zihinde gerçekleştiriyorsanız beyin ha tamam bu güvenli ben bunu yapabilirim diyor ve gerçekten yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer biz şanslıyız diye kendimize inandırırsak bunu gerçekleştirmek mümkün mü? Şimdi burada hemen bir parantez açıyorum. Bu enerji meselesi evrene gönderdim falan gibi bir şey değil. N L P bildiğiniz bir bilim ve zihninizi kodlamakla, zihninizi, e, netleştirerek doğru tercihleri otomatik olarak yapmakla alakalı. Haliyle hani evrene gönderdim karşıma çıktığıyla alakası yok. Siz o an bir şekilde doğru şeyleri söylüyor, doğru kararları alıyor, doğru yerlere gidiyorsunuz. Peki nasıl gerçekleştireceğiz bunu? Birincisi, en kolayı da şu zannedersem.
Yapılmasını, yani yapmak istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz ne dileğiniz varsa olmuş gibi şükredin. Ve bu evet ilk başta insana çok komik geliyor ama inanın insana komik gelme kısmı o nöron bağlantıları kurulmadığında o böyle hani içimiz gıcıklanıyor ya yeni şeyler öğrenirken falan. O hissiyatla aynı hissiyat. Düşünün ki siz bir, eee, ne istiyorsunuz ve onun duygusunu düşünün. Yani siz bir diyelim ki araba istiyorsunuz ama arabadaki hissiyatınızın ne olduğunu düşünün. Burada motivasyonunuz çok önemli. Ha işte ben de hayal ediyorum o zaman, e, dünyanın en zengin adamı olmuşum. Bir vizyon değil bu, hani en zengin ne falan. Şimdi ona da geleceğiz birazdan. Ama önce küçük şeyler için diyelim ki bir sürü kişi aynı iş görüşmesine giriyor ve bu iş görüşmesini ben aldığım için, bu işi ben aldığım için şükrediyorum diyerek zaten olduğunu, çünkü normalde bir şey olduktan sonra şükredilir, zihninize kabul ettirebilirsiniz. Ve bunun ben artık seçildim, işte her neyse o terfi etmek için falan için filan için ya da ben bu okulu kazandım, bu nasıl bir hissiyat? Kendinize yazdığınız zaman beyniniz baya baya o şey olmuş olarak algılıyor. Ve ondan sonra artık size direnç göstermiyor. Dolayısıyla bazen mesela bir dersin başına altı saat ya da bir projenin başına altı saat oturup bir saatlik verim alıyorsunuz ya. İşte o altı saatte yaptığınız işi artık beyniniz size normal bir saatte yaptırıyor. Bazen kendimizi sabote ediyoruz. Bazen kendimize blokaj koyuyoruz. Aslında bu şanslı kız sendromu bizim koyduğumuz blokajları kaldırmamızla, bizim doğru şekilde bakmamızla mümkün. Bir diğer şey, şükür meselesini söyledim. Şunu sürekli soracağız. Niye olmuyor, niye olmuyor değil. Çünkü niye olmuyor diye sorarsanız beyniniz neye bakar? Mesela büyük bir dükkana girdiniz. Diyorsunuz ki ben siyah ceket alacağım. E, gözünüz haliyle siyah cekete böyle şöyle bir taramıyor musunuz? Siyah olan ve cekete benzeyen şeylere bakıyorsunuz. Dolayısıyla bu neden olmuyor diye sorarsanız zihninize, zihniniz size neden olmadığının cevaplarını bulur. Neye odaklanırsanız size onu verir. Hep zaten böyle kötü şeyler benim başıma geliyor derseniz zihninize, evet bak bu da kötü şey, bu da kötü şey. Onları görecektir etrafındaki. Ama evet ben başarılıyım. Bunlar da bütün fırsatlar benim karşıma çıkıyor.
Benim yapacağım şey istediğim, gönlüme uygun olan fırsatı değerlendirmek modunda olursanız o zaman zihniniz otomatik olarak sadece fırsatları görecek. Zorlukları değil. Dolayısıyla neden olmuyor diye sormayacağız. Bu nasıl mümkün? Ben bunu nasıl yaparım? Bu konuda bana kimler yardımcı olabilir? Yani nasıl mümkün sorusunun altında hangi kaynaklar bana ulaşır, ben onlara ulaşırım meselesi var. Bu da başka bir şey. Bir diğeri, insanlar olumlama diyor buna ama olumlama öyle, ah, yani N L P'de de olumlamalar vardır. Hani ben zenginim, ben zenginim deyince zengin olunmuyor. Bu enerji meselesi maalesef özellikle yani ben inançlı biriyim ama aynı zamanda inanılmaz derecede bilime önem veren biriyim. İnanın bu enerji meselesi o kadar artık ayağa mı düştü diyeyim, o kadar yanlış anlaşılıyor, o kadar suistimal edildi. Dolayısıyla yani içi de boşaltıldı. Haliyle hani aldım, kabul ettim falan diyerek bir şeyleri ezbere tekrarlayarak bu işler olmuyor. Öncelikle istediğiniz şeyin gerçekte ne olduğunu kazmanız lazım. Kazmak ne demek? Mesela diyorsunuz ki ben işte, ımm, zengin olmak istiyorum. Zengin olmak sizin için tam olarak ne? Sonra düşünüyorsunuz ki işte zengin olduğumda istediğimi yiyeceğim falan. Her gün şunu ne bileyim her gün İskender yiyebilirim dediniz. Sizi bir İskenderciye şef olarak da gönderebilir o zaman zihniniz. Ya da klasik anlatılan örneği anlatayım. Bir kişi diyor ki ben hayat arkadaşımı bulmak istiyorum. Peki diyorsun işte hayat arkadaşın ne? De hep yanımda olacak, birlikte her şeyi yapacağız, işte ne bileyim benim sözümü dinleyecek, bana destek olacak, ona bakınca mutlu olacağım. Bunlarda bir yanlışlık var mı? Yok, değil mi? Bu kişi iki sene sonra karşısına bir köpek çıkıyor ve ben hayat arkadaşımı buldum diyor. E sen doğru düzgün belirlemedin ki ne istediğini. Yani zihninize bir şekilde onu kodluyorsunuz. Dikkat etmek lazım. Hayat arkadaşımdan benim kastım nedir? Bu kişiyi tamamen somutlaştırarak belirlemek gerekiyor. Nasıl belirlemek gerekiyor? Fiziksel olarak neye benziyor? Olmazsa olmaz ne gibi özellikleri var? Ne yapsın, neyi sevsin, neyi sevmesin? Birlikte tam olarak ne yapacaksınız, ne yapmayacaksınız? Bu kişinin mesleği ortalama olarak ne?
Anlatabiliyor muyum? Yani hayatınızı doğru düzgün bir şekilde istediğiniz şeylerin tam ne olduğunu belirleyebilmeniz gerekiyor. O zaman ben buna sahibim, şük- çok şükrediyorum bunun için dediğinizde işte o, e, ezberlediğimiz olumlama denen şeylerden tabii ki de çok daha etkili olur. Çünkü olumlama meselesinin arkasında yatan gerçekler maalesef göz ardı ediliyor. Kısacası dedik ki olanla başlayacağız. Yani ilk olduğumuz durumu kabul etmemiz gerekiyor. Mesela henüz zengin değilim. Henüz param yok. Zenginlik benim için ne? Şu an kazandığımın diyelim ki üç yüz katını kazanmak. Diyelim üç yüz katı kadar param olduğu zaman ben kendimi zengin hissedeceğim. Bu arada bunun bir eşik olduğunu söylüyorlar. Siz de aklınızda çarpın. Şu anda aylık ne kadar geliriniz var? Onu üç yüzle çarptığınızda ortaya çıkan sizin, e, zenginlik eşiğiniz oluyormuş. Dolayısıyla şu anki durumumu bileceğim ve diyeceğim ki henüz bu olmadı ama oluyor. Şöyle bir özetliyorum. Bir, ne istediğimizi ve o olduğunda nasıl hissettiğimizi vizyonlayabilmemiz gerekiyor. Gerçekten bilmemiz gerekiyor ne demek istediğimizi. Zenginlik benim için ne? Hayat arkadaşımdan kastım nedir? İyi bir iş diyorum. İyi nedir iyi bir iş? İşte şu kadar saat çalışacağım, şu şartlarda çalışacağım, şu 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 gibi ek haklar istiyorum. Bütün bunları belirlemem gerekiyor. Şimdi bunu diyelim ki denemeye başladık. Zihin dedim ya kötü olana çekilir. Denedim işte işe yaramıyor olacaktır. Birincisi kendinize en az bir yıl kesinlikle koyun. Özellikle büyük hedeflerde süreklilik çok önemli. Ben her gün kalktığımda öncelikle şu anki durumum için şükredeceğim. Sonra henüz gerçekleşmemiş olsa bile bu olduğu için şükrediyorum diyebileceğim. Ve ben hala ben zengin olacağım, cem demeyeceğim. Çünkü zihin gelecek zamanı algılamaz. Olduğum için şükrediyorum diyeceğim. Değil mi? Ve kendi üzerimizde çalışmaktan, kişisel e, o algılarımızı oluşturmaktan, yani sizin için iyi bir eş, iyi bir iş nedir, iyi bir arkadaş nedir, müthiş, mükemmel sosyal çevre nedir? Bütün bunları şöyle bir eşeleyip tam olarak netleştirmekten vazgeçmeyeceğiz. Bütün bunları yaptığımızda tam olarak ne istediğimizi biliyor olacağız. Bir öğrencim vardı, ben biraz daha özgür olmak istiyorum dedi. Dedim ki özgür olmaktan kastın nedir? Canının istediğini yapmak mı? Yoksa aslında üretmek istiyorsun, engel mi olunuyor? Neyi seçmek isterdin? O yüzden zihnimizdeki kavramları doğru bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Bugünlük benden bu kadar. Lucky girl olmanız için ya da lucky boy da olabilirsiniz. Bu şanslı kişi olabilmek için önemli olan şey zihnimizi fırsatlar karşımıza çıktığında doğru değerlendirecek şekilde kodlamak, buna hazır olmak ve zamanı gelene kadar şu anki halimize lanet etmek değil, şu anki halimize şükrederek, geleceğe de şimdiden olduğu için şükrederek ve gelecek zaman kipini kullanmadan bunun duygusunu, bunun içeriğini sahiplenerek ve tabii ki de zihnimizi netleştirerek ulaşabiliriz. Unutmayın, şans dediğiniz sadece yüzde on, sürdürülebilirlik ve o fırsatları değerlendirme gücü yüzde doksandır. Eğer bu içeriği beğendiyseniz podcast'imizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki kaydımıza kadar kendinize iyilik yapmaya devam edin. Hoşça kalın.